Hatice Hanım seninkiler geldi.
Benimkiler geldi de.
Arkadaşlar bunlar <laughs> bizim artık.
Dur yavrum, dur yavrum, dur. Dur. Şu kıllı vermiyor onlara. Dur, dur yavrum, dur. Dur, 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 dur.
Hatice parça parça at, bütün atma.
Anam dur.
Hepsine de yetir.
Dur bir. Hadi sen al hadi.
Ha dağınık at ha. Ya kuzum gel gel gel.
Öteki şu var ya şu.
Gel gel. Küçük küçük küçük. Bak burada gel. Gel gel. Ha.
Ay.
Gel küçük küçük küçük. Gel gel gel. Al. Al kuzum al. Alın bakayım.
Ha, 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 öyle ver hadi.
Al. Ha. Al.
Al. Şu kala kaldı al kıllar.
Şunu dövüyorlar mı? Ne örüyorlar?
Hadi hadi daha işte yürü yürü yürü.
Ha.
Hadi yavrum hadi yavrum. Hadi. Niye bu eli bekliyorsunuz ki yavrum? Niye öyle diyorsunuz? Ha? Dur. Şu kaldı yazdık ya.
Şuna şuna. Anne olan anne ha.
Al yavrum sana niye kalmadı yavrum sana? Al sana gözümü görmüyor.
Beğenmiyor, karnı tok.
Gözümü görmüyor bunun ne diyor?
Görüyor görüyor.
Şunlar yine
Şuna da tülye de at yazık.
yok kalmadı bitti. Ha.
Değil mi?
Bitti. Burada yine şey yapalım.
Dövüşmeyin ha.
Aha aha yanınızda ya. Yanınızda ya.
Merhaba arkadaşlar.
Yere
Bu arada kanalımıza hoş geldiniz. Şşt, hayır hayır.
Şşt, öyle yok.
Bak o da fena bak şu.
Anam. Hadi yeri kayla hadi yavrum.
Tamam.
Hadi.
Gel hadi gel.
Hadi dur şey neydi? Şey mi giyeceğim yelağım?
Tamam giy hadi.
Tamam. Ayaklarımı giyeyim.
Arkadaşlar Hatice Hanım yine yağmur atıştırıyor. Dedi sıkıldı. Biraz da malzeme gelecekti. Ondan dolayı ben de geleyim dedi.
Evde sıkılıyorum ne yapayım Ali? Evde.
Yağmur da inceden inceye atıştırıyor arkadaşlar.
Yelağımı giyeyim şöyle bir de.
İnşaatımız da arkadaşlar bu şekilde.
Her zaman bir soğuk oluyor ha.
Evet. Bugün çıkabilecek mi yukarı?
He?
Bugün çıkabilecek mi yukarı?
Yok yavrum çıkmam o ablana selam söyle bu. Çıkmam Ali.
Çıkman mı?
Dün çıktım dizlerim ağrıyor çıkmam böyle.
İyi bakalım.
Şunu da çık altına. Öğrenecek arkadaşlar incece çıktım. Sırtım.
Aha garip geldi.
Ay sen geldin yok ki yavrum vallahi yok böyle. Nerede kaldıydın?
Sen nerede kaldın bugün?
Sen nerede kaldın ya? Niye gelmedin?
Sen ne diyorsun?
Neyse.
Sen yedin ama çok yedin bugün.
Bir daha gelince vereyim sana da tamam mı? Başka birileri gene gelir şimdi gene veriyorlar. Gelen veriyor da. Yok yavrum yok. Olsa da versem keşke yok. Gözüme kara kara bakıyor ya. Yok.
Poşette bir şey var zannediyor.
Yok kuzum yok.
Bu biraz zeki, çok akıllı bir hayvan.
Ayağını şey yapmışlar onu herhalde köpek.
Ayağı boğmuşlar, bu veterinere gitmiş ama herhalde demek ki.
He.
Basıyor kalan yavaş yavaş. Toprağa koyuyor.
Aynen bence. Hadi gel.
Ey Allah'ım yarabbim. Ha basıyor basıyor maşallah.
Ya insan. He? Yok yavrum yok yok.
Korkma korkma.
Gelseydin ben ne yapayım? Ben seni unuttum bir sürü. 5 tanesiniz. Daha 5 de 6 7'den oluyor.
Arkadaşlar canlar, şuraya şöyle şuradaki ayak altındaki şeyleri şurayı da biraz düzleyeceğim. Şu ayak altındakileri biraz azalttım. Şu kıyılara, tahtaları, onları, şunlar kaldı. Şöyle şuraya da bir iki şey koyayım da inmeye. İnip çıkarken zorlanıyorum. Şurayı düzleyeceğim, düşerim düşerim deyin. Bunun içindeki şu molazları şöyle seçtim, oraya attım. Kırıkları. Şurayı güzelce düzleyeyim. Ayağımın altına iki tane düzgün bir şekilde koyayım Ali.
İyi bakalım.
Sen ne yapıyorsun? Kolay gele.
Ben mi? Sağ olasın. Ben de sen şunu ikide bir de yap yap deyip yapıyorum. Kesiyorum bunu buradan.
Yap yap. Kes. Suyumu da şey yapma da.
Şimdi önceki böyle güzelce olmayacak bak demedi deme sonra bana kızma.
Nasıl güzel olmayacak? Yaparsan iyi yap, yapmasan ben ne yapayım?
Ha böyle.
Şu demiri koyaydık ne olurdu ki ne?
Hangi demiri?
Aa şu demiri.
Demir olmaz.
He?
Demir olmaz.
Ne?
Demir yok. Şimdi ben şimdi şuradan şu bir ısınsın.
Demir olmaz oğlum mu?
Tamam mı? Şu bir ısınsın. Şunu az çakalım aşağı.
Isıtıcı mı? O ona dayak mı verdin?
He, bu da yağdı bunu.
Şeyi, pastanı değil mi?
Hı.
Onun için bir şey yapmadın.
Hangi?
Şu demiri diyorum.
Ya o demiri olmaz. Onun için.
Bakalım yapacağın da hortum ucuna nasıl girecek onun. Ben onu şimdi merak edeyim arkadaşlar. Bilmiyorum nasıl olacak, nasıl olmayacak. Yani demir diyor. Çoğu komşular demiri takmış. Şöyle. Yani komşununki demir, onunki demir. 12 de demir. Bizimki paslanmasın deyin, plastiği taktı. Pastanı yediğim boru deyin. Diyeyim komşularınki diyeyim demir diyeyim, bizimki plastik diyeyim, paslanmasın diyeyim.
Hepsi farklı işte.
Farklı farklı diyeyim ha.
Evet.
Şeyi de çıkardı verdiydim sırtımdan arkadaşlar. Tam tersine güneş var deyin. Yeleği soydum attım çalışıyorum deyin. Şu onları alıyor, şu onun içine laylonlar var ya.
Ee,
Şu onun içine sarak sarmalıyak şu dokuntuları da.
tamam.
Onları da giderken atalım.
Şimdi çeşmenin yine niye olsun? Aynı mı olsun yine böyle? Tamam.
He.
Burada doldururken bile zorlanacağız. Sen bana boşuna bozdurdun bu işi.
Niye? Onu sonra daha yapılacak Ali. Olsun orada kovanın altında düzler ısınsın bari de.
Daha ısınmamış. Biraz ısınsın.
Yani. Şey yapamıyorum ben. Neden istiyorum biliyor musun? Aha betonu sulayacağız bir yukarı. Yağmur yağmadı.
Aha yağmur geliyor. Şu yağmur.
Gelse de kurban olduğum hani yok ki ne.
Bir an önce malzeme gelseydi şimdi yağmur
Şuraları ne bir Aynen. Şey yaparız ya, kaylan kuruluk oldu ya altına. Bir şey olmaz o da.
Olmaz mı?
Yo yo, o ıslanmaz kaylan. Ben de şunlar bir halledeyim şuraları. Eldivenimi çıkarıverdiydim. Sen onu ısınsın.
Evet. Bir ısınsın 2 dakika bekle.
2 dakika arkadaşlar bekleyin. Hoşça kalın. Arkadaşlar ısındı inşallah. Ali ısındı mı?
Isındı ısındı.
Arkadaşlar Ali ile plan yapıyor. Şimdi şu kurttaki gülle var ya. Buradaki güller diyor. Şöyle şurayı şu kum boşalınca şuradan şöyle şuraya kadar döşemeyi düşünüyorum Ali gülleri.
Olur ne yok.
Betonu arkadaşlar şuraya yetmemiş. Orada çöp baya molozlar molozlar Ali. Oraya şuraya kadar şunun tam doğrusunda diyorum beton atak. Fazla beton olunca da arkadaşlar başa bela oluyor, yeter. Fazla he?
Oldu mu Hatice Hanım? İsteğin oldu mu? Aha, al sana.
Onca az mı?
Evet, hepsi bu kadar. Böyle boşu boşu acele et.
Ben onu değil o işin başı hortumun ucu takılmazsa o va.
Onun ha şu geçenki şurada şey vardı.
Aha aha da
Yok yok, kırık kırık vardı. O nerede?
kırık daha orada şeyin köşesinde. Odunun köşesinde. Borunun içinde.
Tamam.
Borunun içine soktum. Onun ben ucunu istiyorum Ali. Çünkü niye diyeceğim arkadaşlar. Bunun ucuna hortum takmayınca ucu büyük. Bayağı bir zorlanırız şimdi ona. Onu Ali yapması lazım. Buldun değil mi? Şu vanayı getirdin de vana bilmiyorum ki nasıl olur. Vana oğlum olmaz mı? Ali vana oğlum olmaz mı? O da şey değil mi?
Tabii ki ya.
Aynen aynen.
Olmazsa dur.
Biraz mı? Aynen mı?
Küçüğüne küçük uçlar oluyor buna göre. Bu biraz küçük.
He.
Hortumu getir bir deneyek buna, tamam mı? Olmazsa.
Hortum şeyin altında. Şeyin altına koyduydum hortumu da.
Tamam.
Fark etmez.
Soğusun bir.
Şunu gettiydin Ali.
Hı?
Onu çoğunu dediydin elindekini.
Değil ya o şey.
Neyse. O şeyi çekive bari de.
Ne yapıyorsun? Kolay gelsin. Onları yukarı çıkarayım ben. İçini temizleyeyim, tamam mı? Şuraya diz Hatice Hanım onları.
Onlar buraya dizeyim zaten.
Hah, arkadaşlar Hatice Hanım kendine şuraya basamak istiyor.
Şu şeyleri. Oraya basamak yaptıracağım.
Kırılır öyle atarsan olmaz ki Hatice.
Bazen pek ağlamıyorum işte. Ağlıyorum da. Ağladığım zaman da sıcak.
İpin üstüne koyma. İpi alıp alabilirim yani. İp de lazım oluyor.
Olsun. Sen alırsın, bir şey olmaz. Ben sana güveniyorum. Şöyle koyayım ben bunları buraya, tamam mı?
Hı. Arkadaşlar ne kolay. Ben sana güveniyorum diyor. Üstüne yiyor. Bak geri göçecek bak şimdi.
Yok. Üstüne otursam vallahi bile bir şey olmaz.
Öbürüne koy bir de.
Gördün mü?
Öbürünün üstüne koy.
Yiyordum oraya. Şunu da şöyle ettim de ayak altını toplamayınca olmuyor. Şimdi
Arkadaşlar hava bir bulanıyor. İş de yaptırmıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi.
iş yapamıyor. Şunlar da şöyle şuraya atat vereyim.
Onları ben ezivereyim. Çekici getireyim. Tamam mı?
Şu şeyler de hep gidecek komşunun ha.
Aha. Güzelce şurayı şöyle tesviye.
Demiri de yapak.
Demir dursun. Camın önüne koy, o lazım olur.
Belki şeye neye koyayım?
Demir lazım oluyor.
İçeri atayım.
Yo yo, atma ayağı altına. Dursun orada.
Onu şu yanına mı çekeyim, o yanına mı?
Heh. Fark etmez. İki tarafa da çeksen olur. Öbür tarafa çeksen daha iyi olur.
O yanına belki şey yapamıyorum.
Tamam mı? İrilere oraya at bak.
Şunlar diyorum değil mi?
Aha, irileri şuraya at.
Şunları da ne yapak biliyor musun? İç içe koyalım.
Aynen.
Şunları iç içe koyak arkadaşlar. Bazen dokuntu oluyor, dokuntuyu Ali de sevmiyor, ben de sevmiyorum. Ondan şuraya da ne?
Tımrığı getireyim mi? Tımrığın sapını dahim kalan.
Tımrıksız olmuyor biliyor musun?
Aynen.
Bunlar yeniden hep buralara bir şey olacak. Buraya betonu düşünmüyorum. Şuraya kadar. Arkadaşlar şuraya da diyorum, demin eşimle kararlaştırdık. Şuradan hali şöyle belki kapının ağzına şöyle olabilir değil mi?
Ya çok beri olacak. Şuraya, buraya kadar olacak bu beton.
Betonu mu diyorum?
Tabii.
Ben öyle düşünmedim.
Çardağın burası. Çardağın buraya ne döşeyeceksin? Taş mı döşeyecek?
Taşı mı diyorum?
Taş da düşür. Bu beton mesela üzeri düzlenecek, böyle kalmayacak.
Beton da olur. Bura olmamış, hiç kambur olmuş da.
Hı hı.
Benim aklıma gelen neydi biliyor musun? Buraya kadar beton atak diyorum. Şuralara var ya ben arkadaşlar şuralara şöyle buralara gül düşünüyorum dikmeyi.
Çiçek dikeceğim, tamam.
Böyle çiçek düşünüyorum.
Tamam.
Şu gülleri de gene orada dursun. Ellemeyek. Kapıdan böyle geldiği zaman güzel böyle güllük oluversin.
Tamam.
Şurayı da dün şöyle ettim. Şuraya koymuşum ya bak. Şu ne bayağı şeye benziyor.
Hı hı.
Pırasaya benziyor. Şurayı da şöyle şuraya
Onlar derinde kalır. Toprağa yükselteceğiz bak. Orası öyle çukur kalmayacak. Şu kenara da azıcık telin dibine şöyle beton atalım Hatice Hanım.
atılacak. Köpek giriyor ya şöyle.
Hı hı. Şu bura yüksek olsun, hafif yüksek olsun.
Şuraya kadar şu şekil olacak işte bak.
Şimdi toprak doldurma da biraz gübre getirerek gübreyle karıştırak.
Yok zaten etmedim. Şöyle odun aldım da.
Hı hı.
Şimdi şu şekil olursa yeter, fazla da olduğu zaman bunun üstüne taşıyor.
Bu arada yağmur atıştırıyor arkadaşlar.
Fazla da oldu mu taşıyor.
Fazla yapmayacağım zaten.
Şu şekil olsun, tamam mı?
Düşük aynen ha.
Düşük olsun. Buradan böyle buraya kadar şöyle şuraya bak. Şuraya demir kapı gelecek zaten herhalde.
Tamam.
Şuradan bitiyor demir kapı.
Aynen orada bitiyor demir kapı.
Burada bitiyor. Bunu buraya düzleriz. Biraz da kemreyle şu şeyi oraya düşünüyorum. Pırasa gibi olanı.
Tamam. Buraya.
Orada bu yanda olsun. Burada töresin o. Güzel açar.
O fazla büyümez ki, o öyle durur onlar.
Zamba. Yo o bu diyor bayağı. Aha böyle bir sürü kunluyor. Doğruyorlar.
Hmm.
Şurada şöyle dursun diyorum. Şurada şöyle. Burayı da ellemeyeyim diyorum.
Tamam.
Şurayı şöyle. Yine bunun dibine toprak atar gacık. Bu yanda.
Olur olur, niye olmaz?
Kemre atar. Bu yanda gülümüz olsun.
Güller olsun. Güller olmazsa olmaz.
Bir de şurada olsun şöyle. Aynen. Şuraya kadar şöyle gülü şuraya kadar. Fazla da zaten gelmeyeceğim bu yandan. Arkadaş.
Ya Hatice Hanım bir şu inşaat bir bitsin ya.
Ya işte var, hemen gitmem lazım.
Çok erken başladı. Şu onu bir bırak. Şeyi bırak. Şu ben tımrığı getireyim, onun sapını takayım. Al sen bunu.
Arkadaşlar yağmur inceden inceden yağıyor. Eşim şuraya dırmığın sapını takacak. Şuraya da malzemeyi Ali buraya çıkarken zorlanıyorum işte.
Yer hazırlıyorum Hatice.
Bak şuraya dedim ayağımın altına.
Ya ben sana hemen yapacağım. Dur.
Çıkamıyorum bak.
Arkadaşlar Hatice Hanım evde kendini bırakıyor.
Arkadaşlar şuradan atarken zorlanıyorum şuradan. Şöyle göstereyim, altına böyle şey koymayınca, tutup da çıkmayınca tutarak çay. Anam desin. Oraya mı koyuyor gene?
He, buraya üstüne de tahta bulayım şöyle.
Tamam. Tahtamız vardı.
Buraya yığalım malzemeyi.
Bir tane burada şeyle var bak.
Neler?
Aha. Getiremedim.
Yok yok, pirketler mi?
Şu el. He, altına. Gene şöyle uzat. Şuraya bir tek daha getir. O üç tane yetmez canım. Şöyle oluversin. Şeyin sapını da, dımrığın sapını da oraya takıverdiydik de. Arkadaşlar iş çok. Şeyler gelseydi. Adamlar tam yağmurda durur durur da yağmurda gelirse Ali. Şunlar da yıkanacak. Hep kullanıldı, yırtıldı. Gene de bahçede mahçede kullanırız. Onları bir şey yaptığım zaman yıkayayım da. Gittin buldun mu Ali?
Keseri gördün mü yerlerde?
Keser daha orada. Dışarıda. Dışarıda, dışarıda.
Ben çivilerini sökeyim.
Dışarıda. Bayağı bir malzeme var ya. Onun içi de dedim bir tane daha altına. Olsun deyin Ali. Havada diyorum bir şey yapıyor biliyor musun?
He, beton sulanıyor bak.
Yok dedim de az bir şey az oldu da Ali. Hava ama iyi karardı arkadaşlar. <laughs> Zindan gibi oldu.
Bir de esiyor.
Soğuk bir güneş geldi. Şeylerimizi çıkarttık, yeleklerimizi. Hırkaları çıkardı dedik. Ondan sonra bir baktık bir dakikanın içinde sanki kar kapıya çöktü. Değil mi?
Aynen.
Belli olmuyor arkadaşlar. Bu yıl giden sene Ali Nisan ayında bu zaman cayır cayır yanıyordu. Şey olmadı olmadı arkadaşlar. Kış fazla olmadı olmadı. Kış yaza kaldı bence.
Biraz öyle oldu.
Nisan ayında hava iyi gidiyordu. Mart'tırdı. Kazma kurek yaktırdı ama Nisan'da yaktırdı yani kazmayı kurek. Bir sapı kaldı herhalde kazmanın kurağın yakmaya.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar şu an şeyi yakıyoruz. Yani neydi onun adı? Kombi yanıyor.
Bunları doğrutalım, kullanırız.
Neyi?
Çivileri.
Adamlar yağmura tam gelecekler. Kim gelseydiler.
Gelsin bunu.
Şey değil de şeyi ıslanırsa o kötü kalekin.
Aslında bir arayıp da sorsan yağmur gelmeden bence
Aç bakayım şunu şuraya bir koyayım.
yani böyle şey de eveceğin Ali.
Evet de sen ne olacak adam yemiyorsa.
Bir tek daha ben diyorum ya. Bir tuğla daha get altına.
Bir tane
Bir tek de gene getir şöyle upuzunu köşeler.
şöyle bir tahta daha olursa yeter.
Tahtaları kestim.
Aslında duvara dayamayacağım çünkü duvardan nem alır, ıslak yerler.
Başka. He. Yine de ne olur ne olmaz diyorsun ha.
Ya.
Vallahi arkadaşlar işte böyle uğraşıyor. Bulabildin mi? Orada parça vardı az. Ufak parçalar. Devrilmeyecek şekilde. Ecik ufak o geldi lan Ali o.
Yeter.
O kadar malzemeyi nereye açar? Buraya.
Ya bir şey.
Çimento da aldın mı?
Al.
Onu da arkasına koy. Bir şey olmaz.
Aslında bir tane
Şöyle arkaya şöyle şöyle he he onu işte dedim ya şöyle arkasına olsun yine.
sıra daha koyayım şöyle.
Yine de lemle.
Burada pirketleri alayım.
Oradakileri bir sıra koy istersen git. Hali. Şu birini bak dibe koy.
Şunları şöyle.
Şeyine karışmak gibi olmaz.
Al yeter.
He uzadı ya mı?
Şöyle yetmez mi Hatice? Daha ne yapacağım? Şu uzunu hadi şöyle koyayım.
Ha dibe.
Bir tane de şuraya yine şey koyayım. Bitti.
Şöyle şu şekilde. Ben bir tahta bulabilsem sana var mı ki? Başka da ön tarafta var mı ki baksam?
Yeter yeter abi şöyle.
Yeter mi?
Bayağı bir oldu.
Onu
Oldu mu böyle?
ortala. Ha.
Dur. Vay aman
Azıcık daha ha, çekiver. Ha, şimdi oldu. Tahta şey bulunmayınca bulunmuyor.
Tamam.
Ya bir tek de şuraya şurada var mı? Orada var da ufak kırık. Yeter herhalde.
Onu daha getireyim.
Şeye yer ayrı yok arkadaşlar. Kalekin aldı. Malzeme gelecek. Şeyleri bekleyik, adamları bekleyik. Adamlar gelecek değil. Malzeme almış da ne malzeme almış ben de bilmiyorum. Ben de merak ettim şimdi ne aldıysa. Gelsin görüşecek arkadaşlar. Şimdiki hal hoşça kalın. İyi. Tımrığımın sayfını
Dur biraz yontayım ya. Az oldu.
pek şey yapma, ufatma.
Batmazsam olmaz.
Önceden nasıl takılıydı?
Biraz o ince yerini kestik şey yapıyor derken.
He.
Tamam mı?
Şeye yaptıydın. Mastar yapmaya, mastar yapmaya.
Mastar yaptıydık ya.
He, alt tarafını kestiydin. Şimdi de yeniden tekrar.
Evet, şimdi yeniden
Yine de şöyle bir sağa solu da şey yaparken lazım olur.
Tabii ki.
Dırmığı diyorum. Şey de ne kadar inceymiş lan Ali. Üstünün demiri.
Demiri mi?
He, uyduruk geneymiş.
İşte demiri ince olduğu için.
Hemen bu kulu ya.
Evet.
Kırılıyor. Şu senin şeylerden diyorum. Neydi onun adı? Arası ha, şimdiden açılmış. Senin şu demirlerden şuralarına kaynatasın nasıl olur ki?
Gerek yok. Bu sağlam.
He?
Çelik, çelik, çelik gerek yok.
Çelik mi diyeyim?
Hı hı.
Şu arası gözüm açık geldi de onun için dedim ben. Yeter eğer toprağa şey yapmaya.
Dur ya azıcık. Sonra elinde kalır.
Kırılırken mi? Yok da malzemeye bakıyorsun da. Şu tarafa kaydı Yağmur Ali.
Evet.
Polatlı'ya kaydı.
Gördüm.
Bu yandan şey yaptı. Şu yandan. Yok daha herhalde. <laughs> Keşke gelse bir kadar böyle daha ya. Yerine yerleştiriversek. Bence. Sen mi indireceksin, adamlar mı gene indirecek?
E?
Malzemeyi sen mi indireceksin, adamlar mı indirecek?
Ya hanım.
Sen canın kıymetini bilmiyorsun. Çünkü niye diyeceğim arkadaşlar? Bazı böyle şeyde indirmede içinde kesintide mesela parasını veriyorsun. Ali dayanamıyor hemen yardım şey yapıyorsun yani ediyorsun. Aha açıldı orası da.
Açılır işte.
Şu oraya da bir ufak çivi çak yine.
Ha tamam.
Oldu mu? Şu oraya ufacık bir çivi çak ve bayıl.
Oldu.
Şunlardan olur mu? Desem çivi.
Evet, yapalım ya.
He. Yok ya daha ufak çivimiz yok muydu ki ne?
Yok.
Bitti mi ufak daha ufak da vardı ya.
Var var yeter.
Kıracağım.
Ha tamam.
Ben yapayım mı ki ne?
Şimdi şöyle şurayı dımrıkla mı diyorum?
Orayı ben dımrıklayayım ver getir ya ben yaparım. Ben sana yap deyin şey yapmadım ki ben kendim yapacaktım onu.
Niye? Sen ben ne fark eder?
Sen yoruluyorsun şimdi o kadar yoruluyorsun deyin.
He?
Niye diyeceğim? Şimdi şuradan inemiyorum işte. Heh,
Ha ben de yavaş yavaş dımrıklayıverdim.
şimdi orayı çek de oraya tuğla var mı?
Var var.
Ay, iki tane şöyle yan yana koy, inerken zorlanıyor mu?
Sağlamlardan iki tane koyuverdim. Buraya olmazsa bir kalıp çakar şöyle basamak yapılacak nasıl olsa.
Beton merdiven değil mi?
Şöyle hı hı.
Çimentomuz gelince kumumuz da var zaten. Merdiven şöyle şunun dolusu yapak şöyle inerken Ali.
Dur.
Kapıya doğru olur. Sana zahmet dedim la. Vallahi billahi.
İnerken. Heh. Merdiven diyorum. Zaten.
Şöyle yeter mi?
He.
İki tane mi koyayım bir tane?
Bir de yanına koy.
Şöyle. Aha çiviler çıktı bak içinde.
Lazım ol at şuraya da. Teşekkür ettim. Size de onca az merdiven yapmayacak.
Bak. Yani cacık olmayacak.
Yapacak.
Şimdilik sana göre yapıyorum.
Şimdiki hal ha, şimdiki hal bak kolayca ha.
Yani.
Ha şöyle ya. İnip çıkarken rahatça.
Bunları ezivereyim ben şimdi şuraya.
Ne diziyorsun?
Bunları ezivereyim ya.
He. Onunla şey edilecek ya. Ora dolacak.
Arkadaşlar bu molozları buraya beton atılacak. Onun için bu molozları şöyle inceltirsek altına hem çöp atmadan dolgu malzemesi olarak.
Çöp atmadan buraya. Şunları şuradan alayım bir ya. Ali.
Bunları dur ya. Çakmak var mıydı?
Şimdi yanmaz çakmak.
Yani
Yok çakmak. Neden olsun? Yemek yapmıyor, kaş yapmıyor.
ya da atıverelim ya.
He?
Çöpe atayım geleyim ben bir şey.
Yok ya, giderken atarız. Şimdi niye ta oraya gidersin? Hani canına yazık mı değil yine? Yani. Şunu da şuradan atarsın dedim. Şuraya koydum da giderken atarız çöp.
Yani şuraya bağlı. Tel lazım.
Kamyon sandım da değil. Malzeme sandıydım, iyi sandıydım.
Elle.
İnceden inceden ekmeği serper gibi serpiyor. Ah. Sabri diyor, Ali diyor, şey yapsın diyor. Malzeme yatsın da diyor. Şuraya onunla ikisinin içine dolduracağım Ali. Onları. Ha, yırttık ama poşet. Giderken gene arabada atıveririz. Çözülüyor onlar da bek sert. Biliyor musun? Hemen. Hava mı kötüledi? Şura açtı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurada. Şöylece açtı. Şu yanına şöyle şu tarafı yağmur bu yanına karardı. Herhalde basamak, tövbe estağfurullah, basamak demişim, kusura bakma. Bölüm bölüm yağacak gibi geliyor.
Evet arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın can.